Denemeli pazar alışverişim. İlk olarak bu güzel mi güzel korseli hırkamdan başlamak istiyorum. Çünkü bunu gördüğüm an vuruldum. Çok güzel bir hırka. Çabuk şu hırkamızın bir güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel duruyor, böyle üzerime tam oturuyor ve böyle tam sonbaharlık bir hırka. Ben bunu sadece 50 TL'ye aldım. Sırada çok güzel bir Zara şortumuz var. Ben bunu daha çok sonbaharda böyle sivetlerin altına falan giy çık yaparım diye aldım. Hemen buna üstümde bakalım. Ve gördüğünüz gibi şort bana tam oldu. Bu şortun fiyatı sadece 50 TL'ydi. O yüzden kaçırmak istemedim. Yine aynı tezgahtan aldıklarımla devam ediyoruz. Şöyle bir mango pantolon aldım. Bayağı vintage durduğuna inanıyorum ve güzel duracağına inanıyorum kendisinin. Umarım bana olur. Hemen üstümde bakalım. Evet, pantolonumuz böyle duruyor. Pantolon bana oldu gerçekten. Kendisi birazcık böyle skinny iniyor ama paçaları biraz daha bol ve bence bayağı vintage durduğunu düşünüyorum ve güzel kombinlenirse güzel olacağına inanıyorum. Bunu da 50 TL'ye aldım. Başka bir tezgahtan da şöyle çok güzel İspanyol paça, markası Subdet, nasıl okunuyor bilmiyorum. Ama bunu aldım. Sadece 100 TL'ydi kendisi. O yüzden hemen bir üstümde bakalım. Ben sanırım bu pantolona aşık oldum. Duruşu, düşük bel oluşu, İspanyol paça inişi falan her şeyi tam oldu. Sırada şöyle bir crop'umuz var. Bu böyle tam olarak basic bir crop ve gayet vücudu sarıyor. Sadece 100 TL'ye aldım. Bunu da deneyelim. Bence bu üst her şeyle olabilecek bir üst. Ve ben bunun duruşuna falan bayıldım. Arkası da hatta şu şekilde duruyor. Evet, maalesef geldik son ürünümüze. Şöyle bir üst aldım. Bu H&M'in bir üstü. Sadece 50 TL'ydi ve çok güzel duracağına inanıyorum. Hemen buna bakalım. Evet, bu üstümüzde böyle duruyor. Ben şu an içime bir şey giymedim. İçine bence siyah bir sütyenle veya braletle daha güzel olacaktır. Ama bence gayet güzel ve şık bir üst olduğunu düşünüyorum. Ben buna da bayıldım. Alışverişimiz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir.